Değerli izleyenler, şu anda Çoruminya'da çok değerli Çorum Belediye Başkanımız Sayın Halil İbrahim Aşgın'la birlikteyiz. Başkanım merhabalar. Öncelikle misafirperverliğinizden dolayı size, değerli ekibinize ben çok teşekkür etmek istiyorum. Çorum'da olmak çok güzel. Kardeşliğin ve barışın merkezindeyiz. Leblebinin başkentindeyiz. Evet Sayın Başkanım, söz sizde.
Evet, öncelikle Belma Hanım çok teşekkür ediyorum. Ben geldiğiniz günü hatırlıyorum, iki gün önce yüz ifadenizi ve bugünkü yüz ifadesini <laughs> iyi ki Çorumluyum bir kez daha söylüyorum.
Evet.
Çünkü Çorum'un girişi ve çıkışı biraz farklı olur. İnsanlar Çorum'a gelirken Anadolu'nun ortasında, Bozkır'ın ortasında kurak, yeşili az vesaire böyle dinamik olmayan bir şehir hayal ederek gelirler. Kafasında böyle bir imajla gelirler ama giderken Çorum'un çok farklı olduğunu, kültür başkenti olmanın, ticaretin sanayinin başkenti olmanın, dünyanın merkezi olmanın hakkılı gururunu yaşadığını görerek sizin gibi mutlu, gülerek ayrılırlar.
Evet.
Bu anlamda da bu şehre bize hizmetkar eden Rabbimize hamd ediyorum. Hakikaten çok güzel şehrimiz var.
Çorum çok güzel bir şehir başkanım.
Evet. Tabii bu,
Evet, burası da çok güzel olmuş. Emeği geçen herkesi teker teker kutlamak istiyorum.
tabii biz stratejik hamleler yapıyoruz. Şehrimiz özellikle Kadeş Barış Antlaşması'nın yapıldığı bin iki yüz yetmiş dört milattan önce tarihinde yazılı ilk barış antlaşmasının yapıldığı topraklara ev sahipliği yapıyor. Özellikle ilçelerimizde Boğazkale, Şapinova vesaire çok ciddi bir turizm potansiyeli var. Tarihi doku çok güçlü ama merkezimiz bakımından bu böyle değil. Çorum merkez ilçemiz bakımından biz istedik ki dışarıdan gelen bütün konuklarımız merkezde e, noktalar oluşturalım, gelsinler, görsünler burada hangi ilçemizde hangi eserimiz var.
O tarihi merkeze de taşımayı amaçladınız. Evet. Evet.
Ondan sonra da o ilçemizi ziyaret etsinler. Burada yirmi sekiz tane objemiz var. Tarihi, kültürel değeri olan, e, bizim için çok kıymetli olan eserlerimiz var. Onların minyatürlerini yaptık. Toplam
Aslında Sayın Başkanım, Çoruminia için Çorum'un özeti diyebiliriz. Sayın Başkanım, şu ifadeye de bir açıklık getirelim. Senin yaptığını Çorumlu yapmaz lafı nereden çıkmıştır?
Tabii bu ifade e, bir yanlış ifade. Doğrusu bunun Çorumlu'nun yaptığını herkes yapamaz. Hakikaten Çorumlu'nun yaptığını herkes yapamaz. Bir, birkaç noktada da ifade etmek isterim bunu. Evet. Sene bin sekiz yüz altmış beş. Şu gün olduğu gibi o günde zulüm var dünyada ve özellikle Rusya'da Çerkezlere karşı bir zulüm var. Çerkez kardeşlerimiz muhacir oluyorlar, vatanlarından ayrılıyorlar ve hükümetimiz de o zamanki Osmanlı Devleti de diyor ki bir kısmına Çorum'a gidin siz.
Hı hı.
Çorum'a geliyorlar. Çorum'a geleceğini duyunca Çorum'daki halk evlerini açıyorlar, evi olmayana ev yapıyorlar. Her şeyi hazır bir şekilde onları bekliyorlar. Geldikleri zaman buyurun oturacağınız yer burası, şu da sizin ay, iaşeniz diyorlar ve hiçbir sıkıntı yaşatmıyorlar.
Tabii bu konu şeye gidiyor, padişaha gidiyor. Abdülaziz dönemi. Abdülaziz bundan çok müteessir oluyor. Çok hoşuna gidiyor. Diyor ki madem Çorumlular böyle bir kadirşinaslık yaptılar, o zaman biz de bunlara bu masraflarına karşılık biraz bir miktar dediği de epeyce bir külçe altını gönderelim diyor. Ve Çorum'a, o günün valisine bu külçe altınlar geliyor teşekkür yazısıyla beraber. Çorumlular bundan çok muzdarip oluyorlar, çok üzülüyorlar. Diyorlar ki nasıl olur, insan muhacir kardeşine bir iyilik yapar da bunun karşılığı mı olur? Bu paraları biz Çorumlular olarak asla kabul edemeyiz. Ondan sonra dönemin valisi iade ediyor onu ve altına da bu notla beraber Çorumluların bu düşünceleriyle beraber iade ediyor. Bu da tabii Abdülaziz'i çok e, duygulandırıyor ve o günün e, gazetelerinin tamamına bir e, şey veriyor, ilan veriyor. Ve e, Çorumlu'nun yaptığını herkes yapamaz. O ilandan sonra, ki o ilanın vesikası hala elimizde var. O ilanların vesikası Çorumluların yaptıklarının ne kadar güzel olduğunu ifade eden o ilandan sonra da artık bu Çorumlu'nun yaptığını herkes yapamaz zihinlere kazınıyor.
Çok önemli bir tarihsel simgenin, yapının önündeyiz. Burada Çoruminya'da minyatürü sergileniyor. Aslan heykeli.
Şimdi aslan,
İzleyenler merak ediyorlardır eminim şu anda önünde bulunduğumuz heykeli.
burası aslan heykeli değil aslında arslanlı kapı.
Evet.
Burası bir kapı. İki evet. tane arslan var etrafında. Hititliler gerçekten o dönemin en medeni, en gelişmiş, süper güç diyebileceğimiz devleti ve bu topraklar o, o devletin de başkenti. En önemli özellikleri şu, işte savaşların olduğu yerlerde, aldıkları, fethettiği yerlerdeki insanların bütün kültürünü vesaire hepsini kendi kültürü gibi kabul ediyor ve çok barışçıl bir millet. Zaten bin iki yüz yetmiş dörtte milattan önce Kadeş Barış Anlaşması da e, bu topraklarda yapılmış. Bu da o şehrin giriş kapısı, surlar var etrafında Hattuşa'da e, ve e, bu kapı da çok meşhur bir kapı. Şu anda da orada bu şekliyle aynen e, devam ediyor. Binlerce yıldır oraya e, Hattuşa şehrine, başkente e, insanlar, turistler bu kapıdan